Gelsin, sıkıntı yok. Çeken çıksın.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet,
Buradayız efendim.
Evet çocuklar, canlı alkış. Geçtiğimiz hafta sonu e, Kolombiya'nın Cali kentinde yapılan müsabakalarda sporcularımız e, bir dünya birincisi, dünya şampiyonu, diğeri dünya üçüncüsü oldu. E, bu atletizm tarihimizde e, ilk defa bir dünya şampiyonasında e, iki kürsüye e, aynı anda e, iki sporcu çıkarmış olduk. E, bu e, bizi çok mutlu etti. Sporcularımı, e, özellikle emeği geçen hocalarımızı çok çok tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. E, bu bağlamda bize desteklerini esirgemeyen Atletizm Federasyonumuza e, şükranlarımı sunuyorum. E, hocalarımızın burada altyapıda çok büyük e, üç dört aylık bir çalışma periyodu oldu. Çok emek verdiler. Emeklerinin karşılığını aldılar. Ülkemizi gururla temsil ettiler. Beklediğimiz başarıları getirdiler. E, kendilerine emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok mutluyum bu kazandığım başarıdan dolayı antrenörüme, kulüp yöneticilerine ve e, kulüp başkanımıza Mustafa Demir'e çok çok teşekkür ederim. E, bize verdiğimiz olduğu desteklerden dolayı ve desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen e, Türkiye Federasyonu Atletizm'e e, başkanımıza Fatih Çitilman'a da çok teşekkür ederim. E, zaten e, dünya sıralamasında e, kendi kişisel en iyi derecemle birinci olarak katılmıştım yarında, yarışa ve birinci olarak tamamladım. Ee, orada yarıştan önce üç aylık bir kampımız vardı. Ee, üç aylık süren, e, süren bir kampımızda e, sonra e, Dünya Şampiyonası'na katıldık. E, antrenörüm Sadlı Ergün'e bu e, süreçte bana yardım ettiği için çok teşekkür ederim. E, desteğini hiçbir zaman esirgemedi. E, teşekkür ederim.
Öncelikle çok mutluyum, çok gururluyum. Aileme bu gururu yaşattığım için bambaşka mutluyum. Başta kulübüm olmak üzere federasyon yöneticileri, e, kulüp başkanımız Mustafa Demir, Rıdvan Arık Bey, Ümit Hocam, Sadullah Hocam, herkese çok çok teşekkür ederim. Teşekkür edilecek çok insan var. Ben kendime inanıyordum. Yarışmadan önce sıralamada altıncı olarak gidiyordum ama geçirdiğim kamp, yaptığım antrenmanlar bana ekstra bir özgüven getirmişti. Orada madalya almak istiyordum. Allah bana nasip etti.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Biz yaklaşık üç aylık bir antrenman periyoduyla Erzurum'da kamp yaptık. Kampın sonucunda çocuklarla beraber e, yarışmaya gittik. Yarışmamız da güzel geçti. E, Türkiye atletizm tarihinde bir ilk yaşadık. Bir e, branşta iki podyumu birde yakaladık. Mazlum zaten e, yarışmaya dünya lideri olarak katılmıştı ve o şekilde de bitirdi. Hayrettin e, iki bin dört doğumlu olmasına rağmen kendinden bir yaş büyüklerle yarıştı. E, ama e, yarışmanın ne kadar zor olduğunu biz önceden kendisine anlatmıştık. Ona göre çalışmıştık. Hayrettin e, son e, altı saliseyle dünya üçüncülüğünü aldı. Mutluyuz. E, verdiğimiz emeklerin karşılığını aldık. Ben buradan sizlerin huzurunda bize destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle de e, buradaki Mustafa Bey olsun, e, yöneticilerimiz olsun, ikinci başkanımız Ferec Bey olsun, Salon Sporlar Başkanımız e, Rıdvan Bey olsun, e, il temsilcimiz olsun ama tabii e, biz burada hep anlattık ama asıl mimarımız yanımda Ümit Hoca. E, biz onunla beraber çalıştık. E, o bize hep arkamızda bir dağ gibi oldu. Bize hep destek verdi. Biz sahada çalıştık. O bizim arkamızda durdu. O yüzden ben sizin huzurunuzda hem yöneticilerimize hem Ümit Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz. Herkese teşekkür ederim.
Hadi hello. Hazır mıyız?